Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle birlikte nasıldı? Yeni giriş. Biliyorsunuz ki durmadan girişlerimi evrimleştirip mükemmelleştiriyorum. Bu da en son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beş dakika geçebilecek miyiz bakalım. Arkadaşlar bugün aylardır G T A çekmiyorum. Canım G T A oynamak istedi. Bakalım, oynamadığımdan beri bir sürü yeni bir şey gelmiştir zaten arkadaşlar. Oo yes, yalnız bu arada paramın durumu birazcık içler acısı. Orada birazcık banka ağlıyor. Bankanın gözyaşları geldi buraya. Buralar bir ıslandı. Şimdi o bak buraya kadar yakaladık oyunu. Burada buralara kadar hala biz modifiye ediyorduk arabaları ya. Buralara kadar varız biz. Ondan sonra şuralar kayıp bizde. Bugünkü arkadaşlar videomuzun ana konusu şu üstte gördüğünüz arabalar olacak. Daha çok bu olacak, hatta direkt bunu alalım. Birazcık Tofaş'a da benziyor, fark ettiniz mi? Yeni gelen arabalar çok değişik. Neyse. Ama arkadaşlar bir de bu var. Bu mükemmel bir araba. Gerçekten mükemmel gözüküyor yani. Bunu bu geleli yaklaşık bir ay geçti sanırsam ama şu demin satın aldığım Rune Cheburek yeni geldi arkadaşlar. Bugünkü videomuzun büyük ihtimalle konusu o olacak zaten. Çünkü güzel bir arabaya benziyor. Güzel modifiye seçenekleri var yani, daha doğrusu çok farklı. Daha önce oyunda olmayan bir şekilde modifiye edilebildiğini duydum.
Hipster asshole!
You calling for some wheels?
Asshole. Oh my god, you stole my car, asshole.
I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
Oh my god.
I'll bring it by.
Please. Asshole stole my car. Asshole. Ve arkadaşlar ilk arabamız modifiye gel etmek için geldiler. Ayağımıza geldiler. Blue Dominator. Normalde Dominator zaten oyunda olan bir araba arkadaşlar. Hatta size hatırlatayım onu ben bir.
Hey, I'm digging your car.
Hey, I also like your... What the fuck did I just... Hey, hey.
Love the car.
Oh my god, thanks babe. Yok arkadaş, bulamadım ya. Onun yerine alın size Dominator'ın resmi. Eski Dominator ona benziyordu arkadaşlar. Yenisi de bu şekilde, gerçekten inanılmaz. Mükemmel. Oh my god, I can't believe this. Mod shop. Gidelim arka... Vermeyin lan. Gidelim şunu mod... Lan ne oluyor oğlum? Hacker var serverda galiba. Gidelim şunu bir modifiye edelim. Gerçekten mükemmel olacak gibi gözüküyor. Zaten şu haliyle benim için mükemmel yeterince yani. Bakalım. Çatıda tank mı var? Oh my god, how did you get up there? Açıl susam açıl. Abi araba gerçekten çok güzel gözüküyor.
What can the best mechanic in L S do for you?
Rapid Dominator G T X. Rengi de hoşuma gitti ha. Böyle bıraksam mı acaba?
You have any problems, you bring her back to me.
Repair mi? Lan hiçbir şey yapmadım, ne repair'i? Armor'u yapıştırıyoruz arkadaşlar. Paramız olmasa bile acımıyoruz biliyorsunuz. Race brake'leri yapıştırdık ve direkt bumper'a geldik. Primary extender. Extender okey. Tamam olur extender. Ne kadar alta yapış- yaklaşırsak o kadar iyi. Araba ne kadar yere yaklaşırsa. Sticker bomb. Yok, sticker bomb'u sevmiyorum. Karbon olabilir. Karbon olabilir. Arabaya daha neresine karbon koyarız ona bağlı olacak şekilde birazcık. Renkli sanki birazcık daha güzel bak. Hatta mavi de çok hoşuma gitti bak. Mavi büyük ihtimalle bu arabada mavi tonlarında gideceğim. Secondary extender'ı yapıştırdım buraya. Engine'e geçiyoruz arkadaşlar. Engine'i fullüyoruz. Ondan sonra brace var. Oy. Oy.
Oy. Tamam, G T'yi koyalım. En pahalısı neyse o en iyisidir değil mi? Kesinlikle öyledir. Ben o yüzden onu yaptım. İki tane kol girecek boyda bir egzozumuz var. Onları ortaya taşıyabiliyoruz. Hmm, keşke dumanı kapatabilsek şurada da görebilsek daha rahat. Heh, tamam, şimdi daha rahat görebiliyorum. Egzozlar küçüldü. Tabii ki küçük egzoz istemiyoruz. Ay olmaz. Drag arabasına benzedi daha çok. Ee, stok çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Stok egzoz hepsinden daha güzeldi. Bakayım bir yine titanyumu vardı da ben mi kaçırdım diyeceğim ama. Ya bu da fena değil ama çok dışarıda. Çok dışarıda. Çık gibi çıktılar dışarıya. Hani ortada olması da hoşuma gitmedi. Birazcık değiştirdi arabanın karakterini değiştirdi. Stok en güzeli arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi her şeyde en pahalısı güzel olmuyor. Bedavaya getirdim egzozu. Oo tabii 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 neden olmasın? Why not? Why not? Sticker bomb olmaz ama. Primary body abi birazcık değiştiriyor arabayı. Yok istemedim, vazgeçtim. Why not? Koymamak why not? He? Grill. Griller büyük ihtimalle güzel olmayacak. Çünkü şu an e, diğer taraflarla bir şeyi var. Uyumu var. Oo. Oo. Fena değilmiş. Bu daha da fena değil. Siyah olması daha... Onunu satayım ya. Oğlum araba sanki yiyecek gibi bakıyor lan şu anda. Tamam, onda içim rahat. Bir de bakalım. Abi ben bunları kaldırmam ki. Daha güzeli varsa onu koyarız. Karbona hiç gerek yok. Bu neydi bu arada? Bu neydi? İğrenç. Ee, oo bak bu fena değil. Bu fena değil. Bu olabilir. Oo, bu daha da iyi. Mustang oluyor bu, bu şekilde. Bu biraz aşırı kaçtı sanki. Ee, bu da güzel. Bu da güzel ama Mustang şu an benim gönlümü çalan oldu. Abi stok hoşuma gitmişti. Stoktan daha da çok hoşuma gitti bu bulkhead. Böyle Mustang'e çok benzedi. Ondan sonra plakayı siyah yapalım. Ee, rear, rear panel neresi? Ha şurasıymış. Ha farın tarafı. Stop lambanın tarafı. Secondary karbon. Karbon yapayım ya. Karbon mu yapsam yoksa siyah mı yapsam? Ee, karbon yapayım. Karbon, karbon güzeldir. Tamam, karbon olsun. Respray'e geliyoruz ama ondan önce şu stoku geçelim. Bak stok, stok yerine dur bakalım şimdi bekle. Dur şimdi çıkar güzel bir şeyler. Hmm, bu fena değil. Bu kötü. Bu fena değil. Bunlar idare eder. Bu kötü. Bu, bu güzel bak. Bu güzel bak. Büyük ihtimalle bunu yapacağım. Ee, bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Üste çizgi ekledi galiba yanılmıyorsam. Eğer yanlış fark etmediysem üste çizgi ekledi değil mi? Dur bir dakika. Şimdi bunun farkı ne? Roof Scoop. M K bir Roof Scoop. M K iki. Ha, M K iki daha geniş. M K bir daha küçük. Tamam, küçük olanı da alayım. Ee, bu daha hoş durdu. Skirt. Şimdi arabayı yine alçaltmış gibi göstereceğiz ama alçaltmayacağız. Sadece skirt ekleyeceğiz. Nasıl fikir? Çok iyi fikir. Bu borular değişikmiş ama hoşuma gitmedi çok.
Emin olamadım. Street skirt hoşuma gitti. Karbon street skirt daha da çok hoşuma gitti. İçeriye bir karbon detayı kattı. Bu borular aslında fena değil. İlk defa görüyorum ama gerek yok.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Şunu ekledim yanına. Ondan sonra spoiler kesinlikle eklemeyeceğim. Çünkü bu arabada işi yok spoiler'ın bence. Yani benim modifiye seçeneklerim bazılarınız çok eleştiriyor. Bazılarınız çok güzel biliyor, buluyor biliyorum. Ama bence gerçekten bu arabaya spoiler yakıştırılmaz, yok. Şu olabilir ama. O, o demin arkaya koyduğumuz ufak olan olabilir. Sonuçta hadi koymuş olalım. Bir şey koymuş olalım ya. Hadi bunu koymuş olalım. Bir ufaktan spoiler olmuş olsun. Arabayı bu sefer alçaltıyoruz. Süspansiyon, transmission fullüyoruz.
Hairpin turns are gonna be F U N.
Turbo yapıştır. Ondan sonra tekere geldik. Zaten tekerler şu anda bir facia adeta. Onu bir değiştirelim. Ee, bu benim çok hoşuma giden bir teker ama her arabamda var neredeyse. Şu sanki oldu ya, Dash Whip. Bakalım. Ee, rengi değişecek mi bunun? Black, carbon black, tamamdır. Güzel oldu bu da. Okey. Jantlar da hoşuma gitti. Bir dakika ama şeyi unuttuk. Bulletproof yapalım bunu ve e, aynen bulletproof'u da yapıştıralım.
They won't shoot these out.
Buna hiç gerek yok abi. Window limo yapalım tabii ki. Ondan sonra bitti. Renk. Rengi ellemedik tabii. Aslında bu renk çok hoşuma gitti. O yüzden büyük ihtimalle mavi tonlarına bakacağım. Şimdi bakalım ama belki başka renkler de güzel olabilir tabii ki. Oh! Grilere dayanamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ya. Gri de çok güzel oldu ya. Mavi dedik, mavi kalsın. Yoksa gri de olurdu ama gri de çok şekil olurdu. Arkadaşlar araba gerçekten inanılmaz yalnız bu arada. Cidden inanılmaz güzel oldu. Öf.
Over any time after seven.
Bebek ya. Bak bak dur şunun kapılarını bir açalım.
This home brew?
Bagajı bile var, yerim seni. İçeriye bir sırt çantası konulur o büyüklükte. Araba çok boğuk gidiyor yalnız ha. Bak. Sanki gitmiyor gibi böyle. Diye gidiyor araba yani böyle. Ikınıyor. İttire ittire gidiyor gibi. Hadi git hadi. Basıyorum gaza bak, basıyorum hadi hadi. Yani sesleri öyle olmuş. Aslında gayet normal gidiyor ama sesleri öyle olmuş yani. Sanki düz yolda altmış binlik arabayla iki yüzü deniyormuşuz gibi bak. Bak şimdi bak. <laughs> Sırada arkadaşlar karşınızda gördüğünüz Tofaş'tan çakma arabamız var. Çeburek ismi. Abi araba çok sevimli yalnız. Şuna bak, tipe bak. Bak bak. Oğlum çok güzel lan ufacık araba böyle çok hoşuma gitti. Abi Şahin değil de Tofaş daha farklı bir şey ama andırıyor bir yandan. Bak arkası çok alçak, bir de çok küçük. İsmi neydi unuttum. Serçe miydi neydi bir şeydi ya. Çok sevimli, çok güzel bir araba, dur.
Here for the magic touch?
Şimdi bakalım. Dediğim şeyi direkt armor'dan başlıyoruz arkadaşlar.
This shit, it might stop a missile.
Arabamız küçük ama güçlü olacak. Armor'unu fullledik. Brake, frenlerini tabii ki yine fullliyoruz. Bumper'a gelelim. Bumper'dan işte arkadaşlar söz ettiğim olay buydu. Arabanın modifiyesini kartonlarla yapabiliyoruz arkadaşlar. Kartonla araba modifiye ediyoruz. Bildiğiniz G T A'da daha önce böyle bir şey yoktu yani.
Kartonla araba modifiye etmek arkadaşlar. Bu bildiğiniz, gördüğünüz gibi yüz dolara yandan gri koli bantlarıyla koliyi bildiğiniz bumper diye arabaya yapıştırıyor gördüğünüz gibi. Bildiğiniz taşak geçme arabası yani biraz. O yüzden çok hoşuma gitti benim. Arabayı bu şekilde modifiye etmeyi planlıyorum ama diğerlerine de tabii ki bakacağız. Bakalım neler oluyormuş. Oo, bak bak. Bayağı da şey seçeneği varmış ya. Bak mesela bununla yapsan güzel bir araba, kök arabası yapabilirsin. Bayağı modifiye edip. Ama ben tabii ki kartonla gideceğim buna. Arka tarafta yine kartonumuz var tabii ki arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi arabayı kartonla kaplıyorsunuz. Kartondan araba yapıyorsunuz resmen. Ondan sonra aşağıda yok, başka bir şey yokmuş arka taraf için çok özel. Oradan yalnız egzoz çıktı, onun farkındayım. Kartonun içinden geçti. Ona izin veremeyiz.
Is that street legal?
Egzozu düzeltmemiz lazım.
Ah, who cares?
Ondan sonra farlara bakıyoruz. Farlar kapalı oluyor. Tamam, kapatalım abi. Nasıl olsa troll bir araba. Farlarımızı kapattık. Hood'a giriyoruz. <laughs> Abi. <laughs> Dur bak. Bak sanki şey açmış gibi, kaputtan hava şeyi açmış gibi. Bak bak. Ama gerçekleri de var. Gerçeğini de yapabiliyorsun tabii ki. Biz kartonla yapacağız tabii ki. Kartonla hood'a şey ekliyoruz. Ondan sonra korna, bence buna şey yakışır.
Loud and proud, like my gay cousin.
Palyonço kornası yakışır buna. Ondan sonra ışıklar zaten çalışmıyor. Işıklarımız yok, kapalı. Livery'e gidiyoruz bakalım. Ortasından bir çizgi geçiyor. Yanından bir yıldız. Böyle arabaya grafiti mrafiti tarzı olsaydı böyle güzel olurdu ha. Hani sokakta kalmış, üzerine bir şeyler çizmişler böyle, yaz yazmışlar falan tarzı. Derken Rusty Prolapse. Tamam bak bu olabilir. Sonuçta şey tutmuş. Neydi? Bunun ismi neydi? Pas. Pas tutmuş. Hatta bir de Rusted var, bir de Rusty var. Ben Rusted'ı yapıştırıyorum arkadaşlar. Pas tutmuş arabayı şöyle yapalım. Çatıya giriyoruz. Çatıya yine, çatı ne lan? Tavan. Tavana yine karton ekleyebiliyoruz. Onun dışında o böyle bavullu mavullu bir şeyler koyabiliyoruz. Ben tabii ki karton ekleyeceğim arkadaşlar. Abi kartondan spoiler yapılsın ne olur ya. Skirtlere geçiyoruz. Yine kartondan aşağıya skirt yapabiliyoruz. Tabii ki bunu da yapıştırıyorum. Abi çok güzel oluyor araba yalnız. Var. Vallahi var. Kartondan spoiler var. Ve <laughs> abi mükemmel ya. Efsane fikir. Yemin ederim efsane fikir. Arabayı bildiğin kartondan yaptık. Mükemmel. Spoiler'ı da bakalım yine tabii ki. Ama ben kartondan olanını ekleyeceğim. Kartondan spoiler'ı da yapıştırdık. Suspension indiriyoruz en aşağı kadar. Transmission fullliyoruz.
You're gonna want to watch the clutch.
Turbo tabii ki yapıştırıyoruz. Arabamızda karton karton modifiyeler olabilir. Ama turbodan ödün vermeyiz. Hadi bakalım. Bir de son bir livery'e girip aha tamamdır. Aynen şu prolapse yazısını kaldırabiliyoruz. Daha çok paslı yaparsak arkadaşlar araba on numara oldu. on numara oldu abi. Karton arabamız bu şekilde hazır. Hadi bakalım. Anamisi Tokyo. Hey hoyo. He he hey hoyo. Yalnız abi araba bir şey diyeyim mi? Gerçekten oldu ya. Ya gerçekten kartondan araba yaptım ya. Abi çok hoşuma gitti benim lan.
Yemin ediyorum çok hoşuma gitti benim. Kartondan araba lan. Bak o da geldi izlemeye bak. Bir de kapılarını açayım şimdi baksana. Bak geldi arabaya bakıyor. Al sana şov. Şşş. Karton araba. <laughs> Abi çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Bir de tekerler dolar molar. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da bu şekilde bir arabaydı. Hızı nasıl acaba? Şöyle bir düz yolda bir basalım ya. Yalnız bir şey diyeyim mi? Gerçekten ciddi söylüyorum, çok hoşuma gitti araba. Çünkü çok farklı oldu abi. Böyle bir şey yoktu daha önce. Bir sticker bomb vardı. Arabayı full sticker yapabiliyordum böyle. O da güzeldi ama bu farklı bir seviye. Bayağı eğlenceli bir araba yapmışlar bu sefer ya. Cidden çok eğlenceli olmuş bu araba. Abi modifiyesi kartonla yapıldı resmen. İnanılmaz ya. Koliyle yaptık arabayı ya. Gel abi gel. Sana bir tur attırayım gel. Aa dur. Hanımefendi arabam nasıl? Hanımefendi. Allah yol değiştirdi. O kadar. O kadar güzel değil mi? O kadar güzel. Yanında yürümeye kendini layık görmedi arkadaşlar. İşte benim yaptığım araba da böyle olur. Evet, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Eğer hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinize çok kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.